Merhaba arkadaşlar. Bugün size belki de hiç düşünmediğiniz ama hayatımızın her anında yer alan bir konudan bahsetmek istiyorum. Sosyalleşmek için birçok kursa gidiyoruz. Spor, dans, müzik. Bunlar gerçekten çok değerli. Fakat fark ettiniz mi? Bu kursların çoğunu uygulayabilmek için ya özel zaman ayırmamız gerekiyor ya da özel tesislere gitmemiz. Spor salonuna gitmeden fitness yapamıyoruz. Havuza gitmeden yüzme pratiği yapamıyoruz. Peki günün yaklaşık 16 ila 18 saatinde sürekli yaptığınız işin hiç eğitimini almayı düşündünüz mü? <laughs> Ne mi o? Elbette konuşmak. Evet, her gün ailemizle, arkadaşlarımızla, iş yerinde, sokakta, markette sürekli konuşuyoruz. Ama işin ilginç tarafı bu kadar çok yaptığımız bir şeyin eğitimini almak pek aklımıza gelmiyor. Çünkü zaten konuşuyorum, eğitimine gerek yok diye düşünüyoruz. Ama işte asıl yanılgı burada. Konuşmak başka şeydir, konuşmayı bilmek başka şey. Bir düşünün, bazen biriyle konuştuğunuzda size öyle bir güven verir ki söylediği şeyler çok basit olsa bile etkilenirsiniz. Ama bazen de çok bilgili bir insan doğru ifade edemediği için söyledikleri havada kalır. Sıkılırsınız. İşte bunun farkı diksiyondan ve etkili iletişimden geçer. Unutmayın arkadaşlar, iletişimde ne söylediğiniz kadar, hatta belki ondan da daha çok nasıl söylediğiniz önemlidir. Çok güzel bir söz var. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, konuşmalarıyla uğurlanır. Gerçekten de öyledir. Marka kıyafetiniz, pahalı saatiniz ilk izlenimde dikkat çeker. Ama günün sonunda insanların aklında kıyafetiniz değil, sizin nasıl konuştuğunuz kalır. Ses tonunuz, kelimeleriniz, hitabet şekliniz. İşte bunlar sizi unutulmaz kılar. Ve şunu da hatırlatalım. İyi bir diksiyon sadece sahne sanatçıları için değildir. Öğretmen, doktor, öğrenci, esnaf, hatta evde anne baba. Kısacası hepimiz için. Çünkü hayatın her anı iletişimle geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bazı pratik diksiyon bilgilerini sizinle paylaşarak konumuza devam ediyorum. Ayrıca bu eğitimde öğrendiğiniz her bir konuyu anında uygulayarak iletişim kurduğunuz insanlar tarafından hemen fark edileceksiniz. Arkadaşlar, kısacası diksiyon ve etkili iletişim hem özel hayatınızda, hem iş hayatınızda, hem sosyal hayatınızda size yeni kapılar açar.
Diksiyonun önemli ilk adımı diyafram nefesi. İletişim kurduğun insanlara karşı kendini doğru ifade edemiyorsan, karşındaki insan seni anlamakta zorlanıyorsa işte o zaman tüm bilgilerin boşa gidiyor demektir. İşte bu yüzden diksiyon hayatımızın her alanında çok önemli. Konuşma esnasında nefesimizi doğru kullanmazsak sesimiz titrer, kelimeler yarım kalır. Konuşmamız etkisiz olur. Net ve anlaşılır konuşmak için diyafram nefesiyle konuşmalıyız. Şimdi diyafram nedir? Diyafram nefesi nasıl alınır? Basit bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar, diyafram göğüs ve karın boşluğu arasında ince geniş bir kastır. Diyafram nefesiyle konuşmak için önce burundan derin bir nefes alacağız. Nefesi göğsüne değil karnına dolduracaksın. Sonra yavaşça tıs sesiyle bırakacaksınız. Bunu her gün en az 3-5 dakika olmak üzere yapabildiğiniz kadar yapmalısınız. Hem nefes kontrolünüz gelişecek hem de sesiniz daha güçlü çıkacak. Unutmayın, diksiyon yolculuğu nefesle başlar. Evet arkadaşlar, en çok yaptığımız hataların başında kelimeleri yanlış ve eksik telaffuz etmek. Birçok kişi konuşurken kelimeleri yutar. Mesela geliyorum yerine geliyorum, gidiyorum yerine gidiyorum ve arkadaşlar söylenmesi çok hoşuma giden merhaba kelimesi yerine merhaba şeklinde telaffuz edilmesi günlük hayatta hoş görülse de etkili iletişimde zayıf bir izlenim bırakır. Doğru telaffuz için öncelikle ağzımızı açarak konuşmalıyız. Harf ve kelimeleri yutmamak için arkadaşlar dil ve dudak tembelliğini gidermeliyiz. Şimdi basit ama etkili birkaç egzersiz göstereceğim. X, U, X, U, X, U, A şeklinde dudak ve çene kaslarımızı çalıştırmalıyız. Dilimizin şişmesi durumunda dilimizi bu şekilde çiğneyerek dil tembelliğini giderebiliriz. Yine ağzımızı açarak dudaklarımız söylediğimiz harfin şeklini almalı. Toptancı kelimesini telaffuz ederken dudaklarımız öne doğru çıkmalı ve O harfi gibi yuvarlak şekil almalı. Karpuz kelimesini telaffuz ederken yine aynı şekilde dudaklar ileride ve yuvarlak şekil almalıdır. Bu basit tekrarlar dilinizi açar, konuşmanızı netleştirir. Unutmayın, güzel konuşmak için önce net ve anlaşılır konuşmak gerekir. Arkadaşlar, iletişimde en önemli etken beden dilidir. Beden dili söylediklerinin arkasındaki samimiyeti gösterir. Mesela göz teması kurmazsan karşındaki seni samimi bulmaz ve güven vermezsin. Ellerini cebine koyarak konuşursan ilgisiz görünürsün. Ama açık bir duruş sergilersen dinleyenlere karşı güven verirsin.
Konuşurken ellerini ölçülü şekilde kullanmalı ve göz teması kurman, dik durman küçük ayrıntı gibi görünse de seni çok etkili gösterir. Unutma, bedenin sesinle uyumlu olursa iletişimde çok daha güçlü olursun. Etkili iletişim sadece konuşmakla olmaz. Aynı zamanda dinlemekle olur. İyi bir iletişim, iyi bir dinleyici olmaktan geçer. Çoğu insan konuşurken aslında dinlemiyor. Sadece cevap için hazırlanıyor. Oysa gerçek iletişim karşındaki kişiye değer vererek dinlediğinde başlar. Peki nasıl etkili dinlenir? Önce göz teması kurun. Karşındakini sözünü kesmeden dinleyin. Ara sıra başınla onayla, hı hı gibi küçük tepkiler verin ve en önemlisi söylediklerini gerçekten anlamaya çalışın. Arkadaşlar, sonra onun söylediklerini kendi cümlelerinle özetleyerek cevapla. Göreceksin ki karşındaki kişi kendini çok değerli hissedecek. Karşındaki kişinin gözünde sizin de değeriniz artacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın, takipte kalın.